Surprise, motherfucker.
Kadının biri bir pet shop'a gider ve bir papağan almak istiyorum der. Mehmet ismindeki pet shop sahibi, hanımefendi elimde bir tane papağan kaldı fakat bu papağan çok küfürbaz, almak istemezsiniz sanırım. Bir papağan sahibi olmak isteyen kadın, hayır almak istiyorum der ve papağanı alır. Evine geldiğinde bir bakar ki gerçekten papağan kadını her eve geldiğinde hoş geldin orospu diyerek karşılar. Buna dayanamayan kadın papağanı alır ve pet shop'a geri götürür. Mehmet Bey, bu papağan gerçekten çok terbiyesiz. Her eve geldiğimde beni hoş geldin orospu diyerek selamlıyor ve ben buna dayanamıyorum. Papağanı geri getirdim ve paramı geri istiyorum. Fakat o anda paraya ihtiyacı olan Mehmet Bey, hanımefendi merak etmeyin birkaç gün bana bırakın ben terbiye edeyim daha sonra gelin alın. Kadın inanmayarak da olsa tamam der ve gider. Mehmet papağanı alır ve bir çaydanlık su kaynatır. Ne diyeceksin lan kadın eve geldiğinde diye sorar papağana. Papağan da hoş geldin orospu diyeceğim der. Bunun üstüne papağanın kafasını kaynar suyun içine sokar ve tekrar sorar. Papağan yine aynı yanıtı verir. Bir olur, iki olur ve papağan işkenceye dayanamaz. Hoş geldiniz hanımefendi diyeceğim der. Ertesi gün kadın gelir ve Mehmet Bey kadına papağanı terbiye ettiğini söyler. Kadın bunu kontrol etmek istediğini söyler ve papağana sorular sormaya başlar. Ben eve geldiğimde bana ne diyeceksin? Hoş geldiniz hanımefendi diyeceğim der papağan. Kadın çok şaşırır ama emin olmak için devam eder. Peki yanımda bir kız arkadaşımı getirirsem ne diyeceksin? Hoş geldiniz hanımefendiler diyeceğim. Peki yanımda bir erkek arkadaşımı getirirsem ne diyeceksin? Hoş geldiniz beyefendi diyeceğim. Peki yanımda 2-3 erkek arkadaşımı getirirsem ne diyeceksin? Papağan biraz duraksar ve cevap verir. Oğlum Mehmet suyu kaynat, bu karı harbi orospu.